Arkadaşlar Otocenter'ın girişinde bulunan motor pazarı var. Burası resmi mi bilmiyorum ama burada böyle bir motor motorlar sergileniyor. Bu şekilde motorlar satılıyor. Bakın burada motorlar var sıra sıra. Yani motorlar özel içeride bir yeri yok. O yüzden hemen girişte bu şekilde motorlarını sergileyen arkadaşlar var. Buradan da motorları e, yani gelip buradan sorabilirsiniz. Çok fazla motor yok ama bu şekilde olan motorlar var. Mesela şu Honda'yı soralım. Kolay gelsin. Honda ne kadar kardeş? Nasıl?
yüz elli yedi.
yüz elli yedi. Evet. yüz elli yedi bin T L'ye bir Şahin Doğan fiyatında Honda ama Honda yani sonuçta. Yani bence ondan daha fazla keyif verir bu. <laughs> Evet, motor e, özel bir motor pazarı yok aslında burada ama içeride hemen girişte şu şekilde Otocenter'ın girişinde hemen solda motorlar var. Bu şekilde e, sıralanmış, e, müşterisini bekliyor. Sizler de motorlarla ilgiliyseniz e, burası resmi değil değil mi hocam? Burası resmi değil değil mi? Sadece kenara koyuyorlar. Yani bu şekilde kenarda e, koyuyorlar ve müşterisini bekliyor. Bir Honda yüz elli bin, yani bir Toros fiyatı ya da bir Şahin fiyatına ama Honda yani sonuçta. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Belki sıfırların ne kadar fiyatları bilmiyorum, hakim değilim ama e, bu şekilde sizler de motorunuzu getirip Adana'da yaşıyorsanız bu şekilde motorunuzu burada satabilirsiniz. Bakın rengarenk motorlar hemen Otocenter'ın girişinde bu şekilde burada satılıyor.